Merhaba sevgili canlar, ben Emine Kış. Yine geldik buralara. Bugün ne konuşacağım biliyorum ama umduğum yere ulaşacak mıyım ben de bilmiyorum. O yüzden başlayalım. Öncelikle belki de iyi ve kötünün savaşından başlamalıyım gibi geliyor. Yani hani iyi ve kötü dediğimiz, hani bu yargıladığımız, onu savaş gibi gördüğümüz şeyin aslında savaş olmadığından. Bunu yıllar yıllar öncesinde biliyordum. Ama daha sonrasında hani şu Matrix dediler, bir şeyler dediler, kafamızı çok karıştırdılar ve ortalık çok karıştı. Belki sizin de kafanız karışıktır. Bir böyle toparlamak istiyorum. Evet. Yıllar önce bildiğim bilgiye gelmek istiyorum öncelikle. İlk önce tek bir şey vardı ve bu şey kendi içinde hem dişili hem de erili olan bir ve bütün bir şeydi. Yekpare bir şey, tek bir şey. Yani kaynak dediğimiz şey belki de. Daha sonra kaynak kendisinin ne kadar harikulade ya da mükemmel ya da tam olduğunun ya da ne olduğunun belki de farkında bile değildi. Bunun farkında olmak için kendinden bölüp bir adet daha yaptı. Fakat her bir bölünen şeyin içinde tekrar ve tekrar içinde eril ve dişil kutup vardı. Ki zaten tek bir yekpareyken, eril ve dişil kutbu olan bir şeyken bir deneyime çıkmak istedi ve kendinden böldü, yarattı. Yarattığı şey sadece eril değildi, sadece dişil değildi ve yine eril ve dişil, içinde eril ve dişil barındıran başka bir adet parça ya da ikizini oluşturdu. Gel zaman git zaman, gel zaman git zaman. Ne zaman ki bu 3 tane oldu, boyutlar 3 tane oldu, o zaman bir şekil oluşturdu. Ve her bir oluşturduğu, kendi parçasından oluşturduğu bir parçayla yeni bir şey deneyimledi. Yani yeni bir şey. Her birinde mesela bir üçgen olduğunu varsayalım. Tek bir noktanın ne demek olduğunu çok uzun süredir bildiği için artık bir doğru oluşturdu. Ve bir doğru olmanın ne demek olduğunu da algıladıktan sonra üçüncü bir parça oluşturdu ve bir üçgen oldu. Ve baktı ki aa, bizim artık bir derinliğimiz, bir enimiz, bir genişliğimiz oldu yahu dedi. Ve bu merak ya, hani deneyim ya, bir arzu ya, daha da merak etti. Ve sonra ve sonra ve sonra ve sonra şu an dediğimiz tüm bu evrenler ve her şey yaratılmış oldu. Tabii ki bunun içinde sistemler de var olmuş oldu. Peki olaya niye buradan girdim? Hani o negatif ve pozitif dediğimiz şeyden girecektim. Ben niye buradan girdim? Yani ilk evrenin yaratılışının nasıl olduğunu böyle meditasyonumda mı artık gerçekten böyle yüksek benliğime sorduğumda böyle bir görselleme geldi gözümün önüne ve bunu tam olarak nereye oturtacağımı bilemiyordum. Sonra bugün tatlı bir kadının bir yayınını dinledim ve belki isim de verebilirim bence. Çünkü ben Mavili'yi dinlerim ve bence hani o kanallık bilgileriyle aktardığı bilgiler bende zaten bildiğim çok güzel şeyleri, çok güzel parçaları birleştiriyorlar. Hatta bugün ilk defa ona bir yorum yazdım ben de. Şöyle aktarayım. O da pi sayısından bahsetmiş. Hani biz insanlık olarak daha önce bu matematik, şu an ancak geometriye varıyoruz demiş. Ama orada aktardığı ona göre hastalıklı ve sağlıklı hücreler vardı diye aktarıyor. Ve diyor ki ya ben onun aktardığı gibi aktarmayı istemiyorum çünkü oradan onu anlamadım. Ben başka bir şey algıladım. Yani bana gelen başka bir açılımdı. Hani onun açılımını gidin oradan dinleyin. Sonra gelin isterseniz bir de buradan dinleyin. Bilemiyorum. Neyse. Şimdi devam ediyorum. Yani onun hastalıklı ve sağlıklı dediği ya da negatif ya da pozitif dediğimiz, iyi ve kötü dediğimiz her neyse bizim kendi içimizde ve bünyemizde var olan bir şeydi zaten bu. Bir insanın, herhangi bir varlığın, ki bu ilahi nizam ve kainatta da vardır. Herhangi bir varlığın, varlık yani madde olabilmesi için, yani katı mı diyeyim, böyle gözle görülür mü diyeyim, ne diyeyim, bir madde yani bir varlık, bir varoluş olabilmesi için içinde hem negatif hem de pozitif, yani hem eril hem dişil, yani istersen buna hem iyi hem de kötü de. Bunu sen nasıl, yani Mavili de buna sağlıklı ve hastalık demiş yani. İstediğini söyleyebilirsin. Ama birinden birini ötekileştirdiğin anda aslında kendi içindeki parçalardan birini ötekileştirmiş olduğunu bilmen lazım bir kere. Çünkü bu zaten senin içindeki bir parça ve sen de zaten kaynaktan geldin. Şimdi sen kaynaktan geldiysen ve kaynağın içinde zaten bu iki parçada, iki kutup da vardıysa eğer ve aslında bu kutupluluk sayesinde bu deneyime çıkabildiyse eğer, böyle olması gerektiği için böyledir. Peki biz şu an neden negatifi kötülediğimiz bir yerdeyiz ya da neden erili kötülediğimiz bir yerdeyiz? Çünkü öyle olmuş ve ilah ya da kaynak bir süre boyunca gerçekten ben bu negatife hız versem nasıl olur? Çünkü şunu fark etmiş. O negatif dediği parçanın kendi içindeki eril dediği parçanın bu Yapbozu ya da bu geometriyi oluşturmada ne kadar faydalı olduğunu görmüş. Ve sormuş belki de, demiş ki ben hep erilden çalışayım o zaman. Eril baksana nasıl üçgen yaptı, çıktı oraya kat yaptı, dağ yaptı. Vay be demiş yani. Eril iyi ya demiş. Erili bu kadar çalıştırdığında, yani hani biz de mesela bazen soru soruyoruz ya. Ay şu adam benim olsa ne yaparım acaba? Ama sen o adamın derinliğini bilmiyorsun ki tatlım. Görselini gördün sadece yani. Görselini gördün ve merak ettin ve nasıl olur acaba dedin. Nasıl? Soru işaretini koyduğun yerde evren sana bunu oluşturuyor ya. Hani sen de bir yaratıcısın ya. O yüzden kaynak da wow bu eril iyiymiş ha, baksana nasıl çalıştırıyor. Yani ben erile yap diyorum ve eril yapıyor. Çünkü o da tek bir yekpareyken kendi yaratıcılığının farkında değildi ki, tek bir noktaydı. Yaratıcının fark ettiği noktada wow bu hareketi içindeki eril yaptı aslında dedi. Ama aslında içindeki dişilin de bu tohumu oluşturduğunu, buna planlar kurduğunu belki o an unuttu, belki de unutmadı. Belki deneyimde bunu görülmesini istedi. Belki de böyle oldu. Yani olan şey buydu. Bunu yargılayamayız. Yani geçmişten günümüze gelen süreçte ki belki de dengesi budur. Yani Hacı Yatmaz vardır ya, bir öne gider bir arkaya, bir öne gider bir arkaya. Abi hep öne gittin demezsin Hacı Yatmaz'a. Yani bir süre öne gider. Eğer ne kadar öne gittiyse de o kadar geriye gidecektir. Bu çok nettir yani. Süreç. Hani biz diyoruz ya bir önceki sürecimizde ne bileyim Göbekli Tepe zamanlarında falan daha anaerkilmişiz falan vesaire gibisinden. Belki anaerkil olmak da, sadece anaerkil olmak da zamanında belki bize zarar veren bir yerdeydi. Bilemiyoruz. Belki zarar vermeyen bir yerdeydi ama yine bilemiyoruz. Yani ya da belki o deneyim yaşandı ve o deneyimin artısı eksisi görüldü, hesabı kapatıldı. Şimdi de negatifin, yani geçtiğimiz dönemlerde negatifin ya da erilin yükselişe geçtiği, yani bizim hepimizin yaşadığı yüzyılda diyelim. Biz zaten bunu gördük hep. Hep erilin yükselişte olduğunu, hep erkeklerin daha değerli gibi hissettirildiğini, hep iş yerlerinde erkek gibi davranmamız gerektiğini ve sokakta bile aslında tacize uğramamak için erkek gibi durmamız gerektiğini öğrendiğimiz bir hayat deneyimi içinden geçtik. Çünkü öyle bir devinimdeydik. Yani Hacı Yatmaz'ın Yani öyle yatan bir yerindeydik yani. Şimdi ise tabii ki burada Mavil'in aktardığını da aktarayım, hemen alıntı yapayım. Hastalıklı hücrelerin bölünerek çoğaldığından. Yani evet, güzel. Şimdi hani kaynak vardı ya, bölünerek çoğaldı ve diğerlerinde oluştu ve bir sürü boyutlar, boyutlar, boyutlar bir şey oluştu ve hastalıklı hücreler hep bölündü. Yani hastalık diyelim, eril parçalar, eril zihniyetler bölünerek çoğaldı, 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 çoğaldı. Şimdi okey. Burada gerçekten ilahi kaynak koda sahip insanlar bu eril zihniyetin içinden doğmuş olsa bile aslında sağlıklı olanın ne eril ne de dişil olduğunu, her ikisinin dengesinde olduğunu bilerek geliyorlar buraya. Fakat biz de mecburen ve mecburen o eril sistemin içinden gelerek kendimi kanıtlayacağım ulan dediğim bir yerden ki 2-3 sene öncesine kadar ben de kanıtlayacağım kendimi, ben yaptım dediğim bir yerdeydim. Anca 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 rahatlıyorum ben de. Hala bile hızlı konuşuyorum yani. Hani hız da eşittir eril ya. Velhasıl kelam diyelim. Toparlayalım. Şimdi eril zihniyet bölüne bölüne çoğaldı ve artık her yer eril zihniyet. Yani somut bir şey görmeden, eril bir de aynı zamanda somuttur yani soğuktur. Somuttur ve soğuktur. Somut bir şey görmeden, bir şeye inanmayan, işte ne bileyim, yani ama biz şu an spiritüel bir çağda yaşıyoruz. Neden spiritüel? Çünkü inanç, iman, kalp. Biz eril zihniyetle ilk 3 çakrayı çok güzel geldik bu arada. Hani eril zihniyet, erili, negatifi ve o negatif dediğimiz şeyle, yani hareket enerjisiyle, güdü enerjisiyle biz hayatta kalmayı öğrendik. Köklendik. Neden? Mecburen. Bir ağaç dalları çok yükseğe, göğe ulaşıyor diye mi güçlüdür? Hayır, kökleri çok sağlam diye güçlüdür derler ya. Biz o zor şartlarda dünyaya gerçekten köklendik ki zamanında hani pek çoğumuza şey derlerdi. Kendini dünyaya ait hissedemiyor musun? Evet, sen de bizdensin. Hayır aşkım. Öyle olabilirsin. Evet, sen de bizdensin. Biz de kendimizi dünyaya ait hissedememiş gibi hissettik. Ama eninde sonunda dünyaya köklendik. Ve köklendikçe aslında büyüdük. Kendimize ve gövdemize ve çiçeklerimize açıp buralara buralara gelebildik yani. Hani ben eğer hala dünyaya ait hissedemiyorum deyip böyle sistemden kaçtığım bir yerde olsaydım aslında kendimden de kaçtığım bir yerde olacaktım. Çünkü sistem bana kendimi çok güzel gösteriyor. Yani o işte dediğim insan aslında ben olduğumu bildiğim için diyemiyorum artık kimseye.
Çünkü hepsi benim ya. Hani çünkü ben eğer kendimi yaratıcı olduğumu kabul edebiliyorsam, inşallah hepimiz kabul ediyoruzdur. Çünkü istemesen de yaratıcısın. Her bir söylediğin sözde onu yaratıyorsun zaten. Nasıl olur ki acaba dediğin her şey zaten orada. Ay benim param yetmez ki dediğinizde hiç paran yetmiyor. Yani bu kalıplar çok nettir. Ben galiba bolluk bilinciyle alakalı bir yayın daha yapayım. Hatta sonra sürprizli böyle bir bolluk reikisi koyayım. Şifa olsun. Çünkü böyle biliyorsunuzdur diye düşündüğüm şeyleri bilip bilemediğinizden emin olamıyorum. Ben biliyorum diye sanki herkes biliyormuş gibi geliyor. Olsun. Arada benim de bildiğimi unuttuğum zamanlar oluyor. Ha, insanlık hali işte. Hepimiz yani çok normal. Neyse. Toparlayayım ve geleyim sana. Aslında hiç acelem yok ama yine de geleyim. Şimdi tekrar başlıyorum. Şimdi hani ne erili öyle dışladığımız bir yerdeyiz, ne dişili öyle dışladığımız bir yerdeyiz. Ne negatifi dışladığımız bir yerdeyiz, ne pozitifi dışladığımız bir yerdeyiz. Çünkü tüm bu süreç içerisindeki bu negatif olaylar, acı döngüler gerçekleşmemiş olsaydı ben bu kadar köklü bir şekilde köklenmiş olmayacaktım. Hayat beni güvene itmiş olmasaydı olayın para değil de, parayı kazanmak değil de kendime güvenmek olduğunu öğrenmemiş olacaktım. Çünkü paramın olduğu deneyimler de oldu ama yine kendime güvenmediğim, kendimi yalnız hissettiğim dönemler de oldu ve bir süredir gerçekten evde kendi başıma vakit geçirmeye bayılıyorum. Yalnızlığa bayılır bir haldeyim ve kendimi çok güvendi ve hiç yalnız hissetmiyorum. Yani çünkü yalnız hissetmek dediğimiz şeyin aslında kendi içinde kendimi yalnız bırakmak ve zaten hani ben içeride bir şeyleri yargılıyorsam, yani birilerine kötü diyorsam zaten, mesela içindeki erille kötü diyorsam ben, içimdeki dişil orada, içimdeki dişil kendi odasında yalnız başına oturuyor. Ay benim şunum yok, ay şunum olsaydı keşke, ay şöyle olsaydı keşke diyor, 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 diyor. Eril de bekliyor ki bir emir ver, içimdekilerden bahsediyorum. Eril de bekliyor, diyor ki bana bir emir ver ben yapayım annem ya. Bu kadar, tamam bana güvenmiyorsun biliyorum ama bana bir şey iste yani benden, ben senin için yapabilirim. Yapabileceğimi göstermek istiyorum sana diyor içerideki eril de. Eril komut almıyor yalnız. Dişil tek başına yalnız. Bir de sevgisiz kaldı yalnız. Aslında içerideki eril ve dişilin birbiriyle buluşup öpüşebilmesi gerekir. Ki Sen dışarıdan ilgi bekleyen, onay bekleyen, sevgi bekleyen olmayasın. Çünkü içeride bunu kendi kendine tamamladığında dışarıda her şey kabul oluyor. Yani biri sana negatif kustuğunda bunu kendinle alakalı görmüyorsun. Çünkü sen kendini içeride kendini sevdiğini tamamladığını besledin ya. Onun o yarasını görebiliyorsun. Çünkü sen de zamanında kendine yapmadığın bir şeyi orada gördüğünde ya canım, yani bunu bana saldırı gibi algılamıyorum. Çünkü ağzından çıkan her sözün aslında kendin olduğunu ben kendi deneyimden biliyorum. Hani bilmeden bana da olsa kendine bunu söylüyorsan eğer gerçekten içeride çok üzgün olmalısın. Senin o hani kırgın kalbini öperim ya. Hani böyle bir yere geliyor. Çünkü neden? Ya ben her seferinde o çukurdan düştüm, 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 düştüm ya. Kendimi parça parça ettim ya. Aslında çukur da benmişim, düşen de benmişim. Hani bunu fark ettiğimde karşı tarafa diyorum ki aşkım kendine çelme çakma. Ama anlamayacak bir yerdeyse sadece benim için hazırladığı o çukura bakıp ya peki diyorum, hani yani buraya ben düşmeyeceğim ama inşallah sen de düşmezsin yani diyorum. Hani çünkü onun için kötü bir şey isteyemem. Çünkü ben o çukura, kendi kazdığım çukura defalarca düştüm. Hani o yüzden ona kötü bir şey kullanamam yani. Hani böyle bir acıma da değil bu. Böyle içten gelen ne bileyim böyle sıcak şefkat gibi bir şey yani. Hani çok tatlı çünkü. Hani ben böyle insanlar için aslında kendim için de yani kıyamam çok tatlı terimini kullanıyorum. Yani hem kıyamam hem de çok tatlı. Yani hani o kadar tatlı ki içeride. Hani o kadar şeker ki aslında. Ne bileyim. Hani ama görülebilmek için ve o kadar hınçlı ki görülemediği için de yani. Hani böyle küçük bir çocuk var yani böyle sana vurmaya çalışır yani. Öyle bir şey yani. Hani onun sana yumruk atması canını acıtmayacak. Ama ya o yumruk atarken o kadar hırpalıyor ki kendini. O kadar sinir krizi geçireceğim derken o kadar böyle morarttı ki yüzünü. Ya aşkım ne yapıyorsun? Yapma kendine bunu yani. Hani diyesim geliyor ama işte başkasının istemediği sürece hayat hikayesine de karışamıyoruz. Yani karışırsan o senin karmana dönüşüyor. O yüzden girmiyoruz da oraya yani. Çünkü o onun döngüsü ve öğrenecek. Ben buradan ne öğrendim? Çok güzel. Şimdi oralara geleceğim. O kadar uzun süre erille savaştık ki ya da erilin yanında, eril zihniyetin yanında kendi kendimize hani kendimizi kum torbası yaptık. İçimizdeki eril tarafı kum torbası yaptık. Onu dövdük, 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 durduk. Sonra bir ona benzemeye çalıştık ya içimizde.
Şimdi biz çok güçlendik. Yani içimdeki dişil de çok güçlendi. Böyle yani bir tanrıça vibe oldu, anlatabildim mi? Çünkü içimde hayali yarattığım tüm ne diyeyim, erillerle savaşırken, tüm o tanrılarla savaşırken ben güçlendim. Çünkü köklenmek zorunda da kaldım dedim. Yani hayata köklenmek zorunda da kaldım ve güçlendim de yani. Şimdi bu süreçte artık dişilin uyandığı ve erillerin de aslında dişile uyandığı. Yani hepimiz artık dişile uyanıyoruz. Yani içimizde bir sürü eril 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 kullandık. Hep hayatta büyüdük, genişledik. Yani para aldık, ev aldık, ne bileyim arkadaş edindik vesaire. Kitlemizi genişlettik böyle. Şimdi dişille oraya böyle yerleşip burada rahatlama zamanı. Yani ya kedim de bir taraftan bir şeyleri kurcalıyor. Neyse. Onunla savaşmayacağım. <laughs> Onu olduğu gibi kabul ediyorum. Onun karmasına girmeyeceğim. Şimdi böyle. Yani geçtiğimiz dönemde ay eriller şöyle, ay eriller böyle vesaire, okey. Bunu etrafında çok söyleyen arkadaşlarım oldu ve ben aslında erillerle o kadar çok tartışmadım ve gerçekten içimde hani mesela böyle dişilleri savunuyorum, kadın hakkı diyen bir kadına göre çok daha fazla acı geçmişim vardı aslında ama erillere düşman değildim. Bir erkek zihniyetine düşman değildim ve her seferinde onları da anlıyordum. Çünkü bu sistem sadece beni değil onları da eziyordu. Ya onların da ezildiği bir yerdeyiz. Yani o adam ağlayamıyor çünkü erkekler ağlamaz diyorlar. Ya o adam para kazanmak zorunda, hani dişil ondan para bekliyor. Hadi bakalım diyor. Eril de ne yapsın abi yani, zorlanıyor hayatta ve zorlandım da diyemiyor yani. Hani duygularından zaten bahsedemiyor. Duygularının farkında bile değil. Kıyamam, çok tatlı dediğim yer burası. Yani hani eril de aslında erkek de, erkek cinsiyetliler de diyeyim aslında zorlandılar. Çünkü eril tek başına çalıştığında çok stresli, çok hareketli ve çok aslında yoruluyor yani. Çok yoruluyor. Dinlenmek denilen şey aslında dişil. Erkeklere bakıyoruz, ölene kadar çalışıyorlar. Yani gerçekten kendini zorluyor. Ölene kadar savaşıyor. O savaşı kazandığına emin olana kadar orada duruyor yani adam.
Durmak zorundayım. Mecburum diyerek böyle yoruluyor. Ama yoruldum ve dinleneceğim diyemiyor çünkü dişili tanımı değil henüz içinde. Yani var tabii ki ama onunla hiç oynamadığı için, onunla hiç farkındalık yaşamadığı için şimdi onlar da buna uyanıyor. Artık daha hani diyorlar ya erkekler daha dişili oldu. Utanmasa çiçek isteyecek diyorlar ya, hani trip atıyorlar. Aşkım, sen bunca zamandır bir kadın olarak, sen bunca zamandır eril olmayı çok iyi biliyordun da şimdi dişil olmanı, kendi içindeki kadın olarak dişil olmayı yeni öğreniyorsun. Geldi benimki. Dişil olmayı yeni öğreniyorken o da bir erkek olarak eril olmayı o kadar yaptı ki şu an dişil olabilecek rahat bir yer arıyor. Şu an partnerlikler aslında onun seni dişil olarak rahatlattığı bir yerden senin de ona dişil, yani duygularını rahatça ifade edebileceği bir alan tutacağın bir evredeyiz şu anda. Çünkü şu an erkekler bizlere bakarak dişil olmayı deneyimliyorlar. Mesela onlar da ruhlarının istedikleri yerlere gidiyorlar. Onlar da, ben kedi kız olarak burada kedimle mulu mulu. Velhasıl kelam, dışlayacağım, düşman yerine koyacağım, görmezden geleceğim hiçbir şey yok. Çünkü zaten hepsi kaynağın kendi içinde var olan kodlar. Yani kaynağın içinde eril de vardı, dişil de vardı, hareket de vardı. Hareket gücü aynı yer. Odak da vardı. Odak da dişil. Yani odak, ya bu konuşmayı Instagram'da Healing Light Beam adlı sayfamda yaptım ama burada yapmamış olabilirim. Bir gün toparlarsam burada da eril ve dişil hareket güdüyü güzelce açıklayayım size. Bolluk bilincinde açıklayacağım. Böyle şimdilik. Kendinize iyi bakın diyelim. Başka anlatmak istediğim bir şey var mı diye sorguluyorum. Yeterli ya. Sanki böyle kafamda aktarmak istediğim her şeyi aktardım. Bir de şunu fark ettim. Bunu aktarabileceğim diye kendimi çok fazla yorduğumu fark ettim şu an. Bir su içeydim iyiydi. İçmemişim. Olsun, şimdi gider içerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Sizleri seviyorum.